Abi ben bu videoyu dayanamıyorum, çekiyorum. Bakın şu anda Fwyenoord Fenerbahçe saati de göstereyim, inanmayanlar olacak. yirmi üç yirmi beş saat. bir sıfır ev sahibi önünde bak. Dakika altmış üç. Ulan gösteremedik. Yani şöyle göstereyim. Ben ev sahibinin net bir golünü bekliyorum. Bu maç ya iki sıfır ya iki bir bitecek. Büyük ihtimal iki sıfır görünüyor. Bol şanslar. Bak şimdi iki sıfır değil de iki bir biterse hani iki sıfır demiştin diyenler olacak. Abi bokta sinek aramayın. Kurban olayım sana. Ev sahibinin bir golüne güveniyorum. iki on sekiz oranı var. Sevgiler, saygılar. Bayiden gördüğünüz gibi çalışmalara devam.
iki yirmi sekiz. iki on sekiz dedik, yanlış olmasın.
iki yirmi sekiz mi oldu? Bak al.
iki yirmi sekiz oran.
Al abi. iki yirmi sekiz bak.
Evet.
Evin bir golü. Direkt böyle paylaşacağım. Ya gelir ya gelmez ama inanıyorum. on dakika içinde gol gelecek. Hadi bakayım. Dakika da verdim size. Arkadaşlar bu gol cümle aleme tarihi ispattır. Bu maç iki sıfır veya iki bir bitecek dedim mi? Dedim. Canlı şekilde hem Telegram'a hem Instagram'a attım mı? Attım. Şöyle gelelim. Gel abi. Kamerayı şöyle getir. Görüyor musunuz? on dakika önce Instagram'a ne paylaşmıştım? Telegram'a ne paylaşmıştım? Bu işi bilene bırakacaksınız. Ben inanıyordum. Maçın başına video çektim stadyumun altına. Dedim ki ilk yarı bir sıfır, iki sıfır veya bir bir, üç skordan biri gelecek. Maç sonunda iki bir, üç bir veya iki sıfır bitecek dedim. Canlı şekilde dakika altmışlarda video çektim. Maç bir sıfırdı, iki sıfır veya iki bir bitecek dedim. Evin golüne güveniyorum dedim. Sonuç bu. Bak sonuç bu. Bu tarihtir amına koyayım. Bak ben burada bayideyim. Kendimi yerden yere vurdum. İddaa nokta com'dan üyelerim kazandı, kazanmaya devam edecek. Hadi gidin şikayet edin şimdi. Amına koyayım.
Ama ben